Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte Tedi'ye gidiyoruz. Tedi'ye yepyeni ürünler gelmiş arkadaşlar. Hepsini size göstermek için sabırsızlanıyoruz. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Allah razı olsun destekleriniz için hepinizden. Desteklerinizi bekliyoruz. O zaman biz bir önce videomuza geçelim. Bu güzel indirimlerle, bu yepyeni ürünlerle sizleri baş başa bırakalım. Aşağı yorumlarınızı bekliyoruz, desteklerinizi bekliyoruz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Keyifli seyirler. Şöyle bir tane kesme bambu tepsili, kesme panosu bambu tepsili gelmiş. iki yüz elli liradan iki yüz, iki yüz liraya düşmüş bu. Şöyle bir bakalım. Bu yeni bir ürün.
Hmm, yeni. Bir bakalım. Şöyle bir bakalım da. Nasıl bakacağız buna? Bantlı bu.
Bantlı mı bakayım?
Baksana, açamıyorum.
Ha, bantlıymış. Neyse şöyle göstereyim o zaman. Tamam.
Hı.
Bu şekilde.
Şöyle kupa cam kaktüs bambu kapaklı yüz yirmi dokuz doksan dokuz bunun fiyatı da. Bak bu da yeni gelmiş. Güzel bir ürün. Şöyle gösterelim size. Şöyle sunum tabağı dönerli yirmi beş santim iki yüz kırk dokuz doksan dokuz bunun fiyatı. Şöyle dönerli bir ürün. Şunu da gösterelim.
üç yüz lira. Şu.
üç yüz lira mı? Şu değil mi?
Hı hı. Bir versene onu bana.
Hmm, bu tamam.
Yansıyor, görünmüyor da.
Tamam.
Şöyle göstereyim. O da üç yüz elli liraymış. üç yüz elli dokuz.
Bu da üç yüz. Hı. Şöyle. Bak. Şöyle. Bu daha güzel şu elimdeki. O daha biraz daha küçüğü. O da güzel de. Bunun boyutu daha büyük. Bak şu döner e, şey bambulu otuz üç santim bu.
Bu da yirmi dokuz santim.
Bunun markası da Tohana'ymış.
Şöyle sunum tahtaları gelmiş. Bunlar da seksen liraymış. Yeni gelmiş bunlar.
Yeni yeni.
Göster çeşitlerini.
Bak şunlar da var. Ee, bunlar da sunum tahtası yetmiş dokuz lira bunlar da. yetmiş dokuz doksan dokuz. Şöyle kaç santimmiş bu? Bakayım ben şeyine, boyutuna. Böyle yani santimi göremedim. Bu camlar var. sıfır yirmi iki santim altmış dokuz doksan dokuz. Bak bunlar da çok güzelmiş. Şöyle. Bunlar var. yirmi dokuz doksan dokuz. yüz otuz milim. Bak şöyle. Şunların çeşitleri var bak. Gösterelim şöyle. Çeşitleri bulunuyor.
Bunlar da yeni gelmiş. yüz liraymış.
Bak bunlar da aynı şekilde. Bunlar da yüz T L. Bak ne güzel ürünler. Bunlar da yeni gelen ürünlerden. Bak. Şöyle güzel bir rengi daha var. Onu da gösterelim size. Resim çekeceğim mi?
Çektim.
Ha, iyi o zaman.
Şöyle değişik bardaklar gelmiş. Bunlar da elli liraymış.
Burada şekerlik var. yirmi dokuz santimmiş. yüz kırk dokuz lira. Şöyle açığı da var. Ne güzelmiş. Dur bak şöyle göstereyim yakından. Şöyle.
Şöyle ikili ekmek sepetleri var. Bunlar da yüz elli liradan yüz otuz liraya düşmüş.
Bunlar da ne güzelmiş. Bak bunlar.
Bir tane böyle hasır gibi, bir tane de siyah.
Hı hı. Bunlar da yeni. Bak şunun modeli aynı ya. Ben farklı zannettim de modeller aynı. Şöyle saklama kutusu var. altı buçuk litre kapaklı. yetmiş dokuz liraymış bunlar da. Bak bunlar da yeni ürünlerden. Şöyle bir bakalım. Şöyle açalım da şöyle göstereyim de. Bunun mavi rengi de var. Bak şöyle arkada. Onu da göster. Bir saniye bakayım açabilirsem. Yok öyle bir sıkıştırmışlar ki. Resim çekeceğim mi?
Şöyle saklama kabı var. Kahvaltılık seti sekiz parça. Bu da iki yüz liraymış. Bak bu da yeni ürünlerden. Şöyle içindekileri de size göstereyim. Şu kapağı şu şekilde olan rengi de var.
Şöyle. Güzelmiş ama bunlar bak ne güzel. İçinde de bayağı şey yani bantlı, biz açamıyoruz da. Bak şöyle. İçinde de bayağı şeyler var. altı yedi parça. Şöyle bir kutu var. Bunlar da e, üç nokta dört litre elli dokuz doksan bunların fiyatı da. Şöyle bak. Farklı renkleri de var onların. Şöyle gösterelim. Bak şurada vardı ya. Nerede o? Heh, şöyle. Re-, şeyleri, kapakları renkli. Şöyle. Şöyle rengi var. Bunlar değişik.
Bak şöyle ahşap sunum tahtası var. Ayaklı yirmi beş santim. Bu da üç yüz liraymış.
Şu ikili cam kahve fincan seti yüz elli dokuz lira. Şöyle bantlı.
Bantlı. <laughs>
Bu da öyle e, altılı porselen bambu üç yüz doksan dokuz lira. Bunlar da bantlı. Çünkü millet bozuyor. O yüzden bantlamışlar. Düzeltmiyor da.
Şu tepsileri söyleyelim.
Şöyle üç yüz doksan dokuz liradan iki yüz doksan dokuz liraya inmiş bu da indirimde. otuz bir çarpı beş, yirmi üç çarpı dört, altı santim yazıyor. Şöyle.
Şu tepsiler de iki yüz kırk dokuz liraymış.
Hmm, bunlar da güzel ama baksana.
Bunların şekli çok güzel. Baksana şuradan tutuyorsun.
Hmm, otuz yediye yirmi altıymış ölçüleri. Şurada arkada farklı bir model daha var. Onu da göstereyim size. Bak bu da güzel.
Çok şık.
Şu da çok hoşuma gitti şunlar. Şu da güzel, bu arkadaki de. Bir de onun bir büyükleri var. Dur onlara bakalım. Bayağı büyük. Bunun ölçüleri bilmiyorum. Heh, elli otuz.
elliye otuz.
Fiyatı da iki yüz doksan dokuz liraymış.
Şunları söyleyelim. E, altılı porselen şöyle
Fincan takımı.
üç yüz doksan dokuz lira. Bu açık. Şöyle gösterelim size. Açık olanları gösteriyoruz. Bantlıları ellemiyoruz.
Şu tarafa bakalım.
Şöyle.
Bak bir de şurada değişik kutular var. kırk liraymış. Ama çok değişik. İlk defa gördüm bunları.
Bak bak şunların güzelliğine bak, renklerine.
Burada. Ay çok güzel.
Bir de mavisi var onun, dur. Bak şunların güzelliğine bak.
Şöyle e, çay kutusu varmış köşeli.
Ne güzelmiş. otuz beş doksan dokuz. Ay ne kadar hoş. Bayıldım buna.
Bu kutular çok güzelmiş.
Çok güzel duruyor ya. Ondan belki de alabiliriz. Şöyle var. Hayvan, hayvan figürlü sekiz yüz milim yirmi dokuz doksan dokuz. Şunlar var. yirmi dokuz doksan dokuz. Kahve sanırım bunlar.
Bak bunlar da indirimde.
Bunlar yirmi dokuz liradan yirmi dört doksan dokuza inmiş. Bunlar da güzel.
Evet, baksana.
Çok güzel. Şey yani bence bunlar daha güzel. Hoşuma gitti benim bunlar. Mesela granit efektli hangisi?
Granit efektli tavalar var. Bunlar işte
Ha bunlar. Bunlar da yüz doksan dokuz doksan. Şöyle Mehtap'ın e, markalı, Mehtap markalı. Şunlar var. E,
iki yüz lira kaçarolalar.
şöyle bak. Ne güzel şeyler var.
on altı santimmiş.
on altı santim. Şu ikili tavaları söyleyeyim. İkili mi üçlü mü bunlar?
İkili üç yüz lira.
Hmm.
Teflon Mehtap markasına aitmiş.
Şöyle. Bu şekilde. Şöyle e, krep tavası var.
Pa- krep tavası.
Kaç santim? Ne kadar bu?
yüz doksan dokuz lira yirmi altı santim.
Heh, tamam. Ama güzel baksana. Kaliteli yani. Öyle ağır. Hafif bir ürün değil.
Bak şu airfryer pişirme kapları da elli liraymış.
Tamam. Onlara da bir bakalım. Şöyle. Tepsiler kek kalıbı var. E, klipsi yirmi altı santim. yüz doksan dokuz liraymış bunlar da.
Şöyle bir tane dekoratif ayna var. Bu da iki yüz elli liraymış. Bunu da yeni gördüm ilk defa.
Aa, o da güzelmiş. Baksana. Şahane. Kapı sineklikleri var. altmışa iki yüz on iki adetmiş. Fiyatları yüz dokuz liraymış bunların. Bak şöyle açmışlar.
Mıknatıslıymış. Kapıya yapışıyor yani.
Aynen mıknatıslı. Yani öyle o güzel bir şey yani. Şöyle e, üçlü dondurmalıklar var. yüz cc elli dokuz liradan kırk dokuz liraymış bunlar. Bak bunlar indirime girmiş. Şöyle başka ne diyelim? Şunları söyleyelim. İkili Lav'ın ürünü dondurmalıklar. Bak bunlar da indirimde. altmış dokuz doksan dokuzdan kırk dokuz doksan dokuza inmiş. Şöyle ikili. Gayet de güzel bir ürünler.
Güzel şeyler var aslında.
Var var.
Şunlar da kırk liraymış.
Hmm, şöyle.
Bu kaç? dokuz santim kareymiş. Onu ölçülerini de söylüyoruz size ki daha iyi olsun.
Şu tabakları geçelim mi?
Hmm, geçelim.
Bak bu tabaklar, pasta tabakları yirmi lira.
Hmm, ne kadar uygun.
Paşabahçe'nin.
Ah, yirmi lira bak. yirmi liraya bile size ürün bulabiliyoruz yani. Ne mutlu.
on liraya da bulduk.
on liraya da bulduk. Hani söylüyorlar on liraya nerede ürünler? Bak işte bulduk.
Yani aslında videoda var. Zaten videoda olmasa biz öyle bir başlık atmıyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Dikkat ediyoruz yani. Videoda gözünüzden kaçıyor olabilir. Yorumlarda yazıyorsunuz bazen hani nerede on liraya ürünler diye. Ama biz mutlaka videoda varsa başlığa da koyuyoruz. Yani videoda olmayan şeyi başlığa koymuyoruz. Heh, kısacası özetlemek gerekirse.
Aynen.
Tekrardan bir açıklama yapalım yani.
dokuz doksan dokuz bak.
Siz büyük ihtimalle videoda izlerken kaçıyorsunuz da atlayarak izliyorsunuz. Görmüyorsunuz. Öyle yorum yazanlar için söylüyorum.
Aynen. Herkese değil yani sözümüz.
Hı hı, aynen.
O bize yorum yazanlara atlaya, atlatarak izliyorlar. O yüzden kaçırıyorlar.
Hı hı.
dokuz doksan dokuz bu da Arda Cam'ın bir ürünü.
Sonuna kadar izlerseniz çok memnun oluruz. Çünkü yani zaten başlıkta varsa videoda mutlaka oluyor.
Bak bu da mesela mermer desen, desen kase cam dokuz doksan dokuz. Bak.
on liraya yani. Yani on lira yirmi lira özellikle Tedi'de çok fazla yorum geliyor bu konuda. Ama biz zaten olmayan şeyi yazmıyoruz.
Aynen. Aynen aynen.
Onu da tekrar belirtelim. Bu da mesela bak yirmi liraya düşmüş. Bunu geçen gösterdiğimiz otuz liraydı.
otuz liraydı. Bak bunlar da indirimde. Biz zaten size indirime giren girmiş ürünleri gösteriyoruz yani.
Yeni ürünleri, indirime girmiş ürünleri ve ucuz ürünleri.
Yeni ürünleri. Ucuz ürünleri yani pahalıları göstermek marifet değil. Biz onlar yani bir faydamız dokunsun istiyoruz herkese.
<laughs> Aynen.
Mesela bunlar.
Bunların fiyatı yok ama.
Bunların fiyatı yok. Gene gösterelim. Bunlar şeymiş, Arkopal'in e, yemek tabakları.
Hı hı.
Bu şekilde.
Şunlara bakalım. yüz yirmi dokuz lira altılı kase cam set.
Tamam, şöyle ben açıp göstereyim. Ay bunlar da çok güzelmiş. Baksana. altı adet var içinde.
Şunlara bakalım. Bak bunların da yüz lira altılı.
Tamam, bunlara da bakalım. Ay bunlar daha da güzel. Şöyle kenarları şey, bilmiyorum bunlar gold.
Gold.
Makinede atar mı onu bilemem. Şöyle bir gösterelim.
Şunlar bak açığı da var ne güzel. yirmi dört santim yüz elli dokuz lira.
Hı hı. Tabii canım, şimdi kutu açmakla uğraşmayacağım. Bak ne güzel böyle açıklarını koysalar bizim için de çok kolay oluyor.
Bunu nereden almışlar?
Bunu bilmiyorum, buraya koymuşlar. Nereden? Aa ne kadar güzel.
Çok güzel.
Şunlara bayıldım. Ben bir bakayım onun fiyatına.
Bunu nereden almışlar ki ya?
Altılı. Bir yerden alıp atmışlar oraya.
Şöyle bakıyorum. Fiyatına bakacağım ama anlayamadım. Dur bakayım şöyle sizinle beraber gezelim. Burada mı acaba? Yok bence o tek kalmış olabilir ha.
Hı hı.
Yok yani.
Yok o yok. Bence bu tek kalmış. Çok da güzel bak. Buna benzerleri BİM'e de gelmişti. Biraz daha büyükleri. Bak şurada hasır tepsi var. Yuvarlak. E, No bir diye yaz-, No bir diye yazıyor. sıfır üç No bir. yüz kırk dokuz liradan yüz yirmi dokuz liraymış. Bak bunlarda da indirimler var. Şu yuvarlakları söyleyeyim. Bunda indirim yok. E, bu da yüz doksan dokuz lira. Şu indirime girmiş. Bu da hasır sepet dikdörtgen şeklinde doksan dokuz doksan dokuz fiyatlar. Şunları söyleyelim. Bunlar da doksan dokuz doksan dokuzdan yetmiş dokuz doksan dokuza inmiş. Bunlarda da bir indirim yapmışlar. Şöyle bak, şu güzelmiş.
Çok güzel.
Şu tepsi, ay tepsi diyorum, sepetlere bakalım. En büyüğü dört yüz. Hayır, en büyüğü beş yüz.
Hmm, şu değil mi?
Evet.
Altındaki. Ondan sonrası
Şu büyük olan alttaki dört yüz, üstündeki de üç yüz.
tamam. Şöyle bir gösterelim bakalım.
Bu üç yüz işte.
Şu üç yüz. Bak şöyle.
Bu dört yüz.
Bu da dört yüz büyüğü de.
O sepetlerin şöyle dikdörtgen olanları da var.
Evet, bunlar da aynı şekil herhalde.
En büyüğü beş yüz, bir orta boyu üç yüz elli, en küçüğü de üç yüz.
Evet. Boy boy.
Şunlar da kapaklı düğmeli üç yüz liraymış.
Hmm, şöyle.
Sepetler.
Şöyle bak. Bunlar da güzel. Baksana kullanış açısından.
Kapaklı olması da ayrı bir güzel.
Hı hı hı, güzel güzel.
Bak pipetli bardaklar gelmiş. Şöyle açıkları da burada.
Tamam, açıkları burada.
yüz doksan dokuz liraymış.
İyi olmuş. Bak açıklar da burada. Şöyle göstereyim size. Elime alıp. Oh ne rahat. Kutuyu al. Kutudan kapat. Bir sürü iş çıkıyor bize de.
Aynen. Teker teker hani açıyoruz görmeniz için.
Çünkü görmeden de olmaz. Aynı şekilde ben de görmeden hiçbir ürünü alamam. Sizler için de yani öyle düşünüyorum o şekilde.
Bunlar da yirmi lira. Şu büyüğü de kırk liraymış. Bu biraz daha e, ne diyeyim kaç? yedi yüz mililitre. Şunlar dört yüz.
Bu büyük. Hı hı. Bu şekilde. Bak şurada çok güzel bir tepsi buldum. Hoşuma gitti. Şunda yemek de yenir. Her şey olur. Ama fiyatına bakalım. Ee, iki yüz elli dokuz lira.
İyiymiş.
Tabii ne güzel. Şunda yemek bile yenir ya. Çok güzel.
Bak şöyle çok güzel bir soyacak seti buldum. Bunlar yeni gelmiş. altmış lira.
Hmm, çok güzel bunlar.
Baksana.
Dur onları da gösterelim.
Pratik askı beşli. E, fiyatı nerede?
Beşli. Fiyatı nerede? Ben göremedim de.
Tamam, bunun fiyatı yok. Bunu kapatalım, geri koyalım.
Şunu koyalım. Şunu söyleyelim. yüz elli dokuz lira şu ikili.
Sarımsak ezici yüz elli dokuz.
Bak şöyle fiyatlar. Dondurmalık var. yüz, yüz dokuz.
yüz dokuz.
Şu çakmak ne kadar?
elli.
elli. Hmm.
Makas da yetmiş. Şuna bak.
Bak şunlar.
Ne kadar güzel. otuz lira hem de.
Hmm, bak şunları söyleyelim. Şunlar da çok güzel oluyor. yüz doksan dokuz lira. Dörtlü. Gel şöyle kenara gel.
Tamam. Şunlar da yüz doksan dokuz. Bak şöyle göstereyim size.
Üçlü değil mi onlar?
Üçlü. Renkleri de farklı farklı.
Ay çok güzel onlar.
Şunlar da ikili doksan dokuz lira.
Şunu söyleyelim. elli dokuz doksan dokuz. Şöyle ikili. Bak ne güzel yeni şeyler gelmiş.
Baksana şöyle süzgeç seti var. Üçlü çelik yüz elli dokuz.
Evet. Şu da altmış dokuz lira değil mi? altmış dokuz doksan.
Ha, onu söyledim demin.
Tamam.
Mutfak makası işte.
Hı hı. Bundan alırız bir tane.
Şunlara bak. Açacak mı bunlar? kırk lira.
Hı hı. Çok güzel. Hı hı. Bayağı bir şeyler var burada. Şu kutularda mesela iki yüz otuz üç litresi iki yüz doksan dokuz lira, on yedi litresi yüz doksan dokuz lira. Bak şöyle.
Litre litre. Şurada dijital baskılı dekoratif kırlentler var. kırk üçe kırk üç yetmiş dokuz liraymış. Bak ne kadar güzel. Gördün mü? Ne kadar güzel modelleri var. Şöyle bakalım. Baksana. Gayet de güzeller. Dur farklı. Şurada maviler var. Onları da göster. Heh, onlar daha güzel maviler. Bak bunlar hoşuma gitti benim. Şöyle canlı canlı.
Evet, canlı renkleri. Bak şu da farklı deseni.
Hı hı. Burada farklı desenleri de var. Şurada bir tane var. Buldan bezinden kırlent kırk ikiye kırk iki, kırk iki söyleyemedim de onu. yüz doksan dokuz lira. Şundan bir tane değil de iki üç tane olsaydı alırdım. Şunlara bakalım. Şurada da bir şeyler var.
Bunu şey açmışlar. Buldan işi runner.
Ne kadarmış bu?
Püsküllü iki yüz lira.
iki yüz lira. Bak şu. Birisi açmış. Biz de size gösteriyoruz. Şurada bir şeyler var.
Bak burada ne güzel şeyler var. Bak şöyle göstereyim.
Dur dur onları da.
Hep iki yüz lira runner'lar.
Bak bu runner'lar da aynı iki yüz lira. Dur şunu da göstereyim. Şöyle bir tane farklı var. Baksana ne güzel runner'lar var. Şöyle var. Bak şunu da göstereyim. Bak açmışlar. Biz açmadık yani. Biz açsak da ben yerine koyuyorum tekrar. Şu da güzelmiş. Bak. Şunlar runner püsküllü tül. yüz doksan dokuz lira. Bunlar püsküllü dantel runner. Evet. Bak bunları böyle açmamışlar. Bunlar da var. Çeşit çeşit bak. Şunlar dantelli. iki yüz lira hepsi fiyatları.
Şu örtüler de iki yüz liraymış. Çok amaçlı örtü yetmişe yok. Dur kaç? yüz yetmişe iki yüz on.
yüz yetmişe iki yüz on.
Heh.
Bak ne kadar çok güzel modeller var. Şuraya bak, şunların renklerine bak. Çok güzel. Dur bak çeşitlerin hepsini gösterelim. Altında da var. Onları da göster.
Bak şöyle çok güzel havlular var.
elliye doksan yüz havlusu armürlüymüş. doksan dokuz lira. Şöyle size gösterelim. Gayet de güzel. Bunlar da yeni gelmiş. İlk defa görüyorum ben bunları Tedi'de.
Hı hı.
Şu küçükleri de otuza elli, otuz dokuz liraymış bunlar da. Bak. Ne güzel. Şöyle farklı renkleri de bulunuyor.
Şu kurulama bezleri de çok hoş. Baksana.
Kaçlı o? İkili mi? Üçlü mü? İkili.
İkili. doksan dokuz lira. Şu arkasındakini de göstereyim, dur bak.
Hmm. Onu da göster. Ay bunlar çok güzelmiş.
Desene bakar mısın? Çok güzel.
Şöyle ikili var. Bunlar da mı aynı fiyat?
Hepsi aynı, sadece desenleri farklı.
He, bak.
Ama en güzel benim elimdeki.
Şunu da göstereyim. Bak bu da güzel. Evet o en güzeli. Bak şöyle var. Çizgili.
Havlu kutulu set var.
Bu da yüz doksan dokuz liraymış. Şunu bir gösterelim size. Bak hele ne güzelmiş bu ya. Kutuda. Ne güzel. Şöyle. Bak.
Güzelmiş.
Güzel güzel.
Şu havlu da güzelmiş. Bu da yüz liraymış.
Bu da yüz lira mı?
elliye doksan.
Hmm, bu, evet evet bu da çok güzel. yüz havlusu.
Hı hı.
Şu kutuda var bir de. Bu kutudaki e, elliye doksan altmış dokuz heh, elli liraya düşmüş.
altmış liradan elli liraya düşmüş.
Bunu açamıyorum. Şöyle bakayım göstereyim yakından. Şöyle.
Burada çok güzel havlular var.
Var var.
Şu ikili banyo havluları iki yüz liraymış. Bak bunları da hiç görmemiştim ha hiçbir yerde.
Aa, onlar çok güzel. İkili bir de.
Hı hı.
Farklı rengi de var galiba arkada.
Yok onlar yüz havluları doksan dokuz lira.
Tamam.
Şunlar bak.
Hmm.
O renk de güzel ha.
Şurada güzelmiş işte bu.
İşte o doksan dokuz lira.
Bu, ha, bu tekli.
O tekli ama. Hı hı.
Şuraya, oraya karışmış.
Karışmış.
Hmm, güzelmiş bayağı. Şurada size penye çarşaflar var. Çarşaf penye çift kişilikleri söyleyeyim. Ölçüleri yüz altmışa iki yüz, yüz doksan dokuz lira. Şöyle gösterelim size. Şöyle bak, farklı renkleri de var. Tek kişiliklerde tek kişilik yok sanırım.
Evet onun fiyatı. Yok yok yazıyor.
Va- var mı?
yüz elli dokuz.
Heh, yüze iki yüz. Şunlar. Şunlar da tek kişilik. Bak. Yazıyor burada. Bu, bu tarafta sadece pembe renkleri kalmış bunların.
Hı hı.
O şekilde.
Şunun yastık kılıflarına da bakalım mı?
Bakalım. Bunlar da e, ikili kotonmuş. yüzde yüz koton ikili yastık. Dok-
İki tane marka var. Bir tanesi seksen lira, bir tanesi yüz lira.
Tamam.
Aç ben sana söyleyeceğim. Hamptons olan bu, bu seksen lira.
Şu. Bu seksen lira. Şunlar mı yüz lira?
Bakayım döndür.
Şunlar.
Yok bu da seksen.
Bu da seksen. Dur, markasına göre söyleyeceğiz.
Ama bunların şeyleri çok güzelmiş ha, canlı.
Canlı canlı güzel. Dur.
E nerede o markadan hiç yok.
Dur bakayım şimdi çıkar belki. Bu mu?
Bu da seksen.
Bu da seksen. Şunlardır belki. Bunlara bak bakayım.
Bakayım. Evet evet bunlar.
Bak bulduk.
Bunlar yüz lira.
Onlar yüz lira şunlar.
Bu marka şu.
Evet. Saklama kutusu. Bak. Şurada çok güzel saklama kutusu bulduk. otuz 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 çarpı otuz otuz otuz. Bahar modeliymiş bak. Fiyatı da yüz kırk, yüz kırk dokuz lira.
yüz, yüz, hı, yüz elli.
yüz elli diyelim, yuvarlayalım. Bak şöyle. Tam bahar.
Jüt kapaklı kutu var. Bu da iki yüz elli dokuz.
Hmm, bak bunlar da var.
Bu da otuz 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 santim.
Evet, ölçüler aynı. Şunlar neymiş?
Aynısı.
Aynısı değil. Bak bunun şeyi başka.
Aa, deseni farklı evet. Aha.
Deseni farklı. Hı hı. Engelli iğneler var on dokuz lira. Bunlar da ihtiyacınız olur. Toplu iğneler var yirmi dokuz lira. Şunlar var makas yirmi dokuz doksan dokuz. Bunlar hep şey yani ihtiyaç. Şöyle tığ var. Tığın fiyatını yirmi dokuz lira. Şunlar var saplı yün, e, tığlar.
Tığ seti.
Tığ seti elli dokuz doksan dokuz. Mezura var iki yüz kırk dokuz lira. Şunlar var. Bunların fiyatlarını bulamadım.
Mezure yirmi beş lira. Hani iki yüz kırk dokuz değil.
Ha yirmi beş lira. Ay pardon, özür dilerim ya, görmedim. Şöyle şunlar var.
Bunların fiyatı yazmıyor perde düğmelerinin.
Perde düğmelerinin baktım da bulamadım bu şekilde. Fiyatı yok. Şurada yatak örtüleri var. iki, iki yüze iki yüz yirmi ölçüleri dört yüz lira bak.
dört yüz lira.
Şöyle gel şöyle gösterelim. Şu güzelmiş şu elimdeki. Bir de böyle beyazı var. Şöyle döndüreyim. Bu şekilde.
Bak şöyle güzel halı reyonuna geldik.
Ay ne güzelmiş bunlar.
Paspaslar.
Dur bakalım fiyatlarına bakalım.
İnşallah fiyatı vardır.
Vardır şurada yazar. Burada yoksa da.
Bunlar değil ama ya yok.
Yok mu? Şu tarafa geçelim. Gel halıların dibine.
Ama yeni gelmiş.
Yeni gelmiş, daha fiyatı yok.
Burada fiyat olanları söyleyelim biz de. Mesela şu. Bakayım var mı fiyat? Birisinde vardır illaki, bazılarında oluyor.
Göster, modelleri göstereceğiz o zaman, yani fiyat yok çünkü.
Şöyle. Keşke fiyat olsa ama dur bakayım, gene de bakacağım, bulursam söyleyeceğim. Bak şurada yazıyor zaten bak mesela. Şurada biz size gösteren buraya koymuşlar. Ee, postalı yüz kırka yüz doksan dokuz yüz doksan dokuz lira. yüz altmışa iki yüz halı var. Şurada gösterdik bak. Al-, altı yüz doksan dokuz lira. Şu da, e, yüz altmış altıya iki yüz otuz beş santim beş yüz doksan dokuz lira. Şu da yüz altmışa iki yüz otuz beş yüz doksan dokuz lira. Şunlar bak. Fiyatlar burada yazıyor.
Hı hı.
Halılar da orada.
Şu üç yüz liraymış.
Bu üç yüz lira. Banyo setlerinin fiyatı var mı?
üç yüz lira.
Tamam. Onları söyleyelim.
İkili.
Bak şöyle. Mavisi var, pembesi var. Çeşit bol.
Evet arkadaşlar, biz şimdi Tedi'den eve geldik. O kadar güzel ürünler vardı ki yepyeni ürünler gelmişti. Sizler için değişik bir Tedi'ye gittik. Umarım keyifle izlediğiniz güzel bir video olmuştur. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından ve erken aktüellerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Destekleriniz çok kıymetli. Hepinizden Allah razı olsun. Biz de Tedi'den bir şeyler aldık bulmuşken sizlere onları gösterelim.
Şöyle bak, çok güzel ürünler vardı. Şu makası da bayağı uygun aldık. Şöyle bir tane de makas aldık. Mutfak, mutfak makası.
Bunun farklı farklı renkleri de vardı. Pembesi, moru, beyazı, siyahı. Hı hı.
Videoda gösterdik zaten. Bakınca göreceksiniz çeşitlerini de, fiyatı da uygundu. Şöyle bir tane de şöyle koltuk örtüsü aldık.
Koltuk örtüsü aldık.
Ee, şöyle bak, ölçüleri de natürel saçaklı örtü. Çok da güzel, hoşuma gitti. Şunu alayım dedim. Ee, güzeldi yani. Şokta falan bulamamıştım. Tam bulmuştum ki hemen aldılar. Ben bunu alabildim ancak. Alışverişimiz arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Ee, çok güzel ürünler vardı bu TEDİ'de. Büyük bir TEDİ'ydi. Değişik bir TEDİ'ye gittik sizler için. Farklı ürünler göstermek istiyoruz. Böyle uygun fiyatlı ürünleri gösteriyoruz size. dokuz liraya ürünler bulduk. on liraya, dokuz liraya. Yani göreceksiniz zaten, videonun içinde var. Bizim e, söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. E, lütfen videomuzu da sonuna kadar izlemeyi unutmayın. E, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.